Eve taşınmadan önce şöyle bir etrafınıza bakın. Planınızı, projenizi yapın. Evet, bu buraya gelecek, bu buraya gelecek. Buradan elektrik hattı alacağız. Elektrikçinizi çağırmadan kesinlikle bir şey yapmıyorsunuz. Özellikle ana sigortada kaçak akım rölesi dediğimiz hayat kurtaran o parçayı da takmayı ihmal etmiyoruz. Bunları yaptıktan sonra yerleri belirledik ve televizyonun olduğu yere prizlerimizi koyduk. Lamba değerleri koyacağımız yere koyduk. Sehpanın üzerine koyacağımız abajurun elektrik hattını çektik. Her şey tamam. Ama değil. Çünkü genelde bu kabloları hep seri olarak, yani birbirine ek olarak çekiyorlar. Bunların hepsinin ayrı olarak sigorta panosuna gitmesi çok önemli. Tabii prizlerimizi böyle sıra sıra üçlü dörtlü gibi de koyabiliriz. Ama mümkünse yine onların kabloların geliş hatları tek tek olmalı. Çünkü unutmayın, tek bir kabloya 4 tane elektronik aleti yüklüyorsunuz. Veyahut tek bir ana priziniz var ve ona üçlü uzatma prizi koyuyorsunuz. Riski var. Mümkün olduğu kadar onlara da yüksek elektrik çeken aletlerimizi koymayalım.